Arkadaşlar bugün Bahar ve Banu Alya'ya bir oyuncak mağazasından biz buz kırma oyunu aldık. Bahar bunu tam ne zamandır istiyordu. Hem de zombilisini aldık. Zombi figür hediyeliymiş bu oyuncak. Şimdi kızlarla birlikte açalım. Bahar, Banu Alya. Allah! Kızlar nerede? Allah! Kızlar!
Anne!
Kızlar size oyuncak aldık bugün. Geçin bakayım masaya oturun. Oyuncağımızı açalım bakalım.
Ne varmış içinde?
Bu buz kırma oyununu kim kazanacak kızlar? Fakat şöyle bir şey var. Bu buz kırma oyununu kim kaybederse o ceza alacak. Anlaştık mı?
Ha, tamam.
Hadi alın bakalım.
Hadi açalım.
İçinde, içinden acaba hangi? Bakın kızlar, içinde tam şöyle dört tane zombi figür hediyesi varmış. Acaba bunlardan hangisi çıkacak? Ben çok merak ediyorum.
Ben ben de.
Hadi alın.
Ben şu mor olunca çıkacak.
Sence bu mu, bu mu, şu mu, şu mu çıkacak? Hangisi?
Şu mor.
Hadi bakalım hangisinin dediği çıkacak. Şimdi bakalım. Kızlar açın bakalım.
Ay anne dur, nereden açılıyor?
Açılmıyor mu? Anneciğim ben yardım edeyim mi size?
Anne açılıyor.
Dur anneciğim yırtma, öyle açılmaz. Bir dakika dur, ben şimdi yardım edeceğim size. Evet arkadaşlar bandı varmış. Onu ben şimdi kestim. Wow, hem de iki tane çekici var kızlar. Hadi bakalım figürü kim açacak? Figürü işte o. Anneciğim zombi figürü bu. Acaba hangi zombi çıkacak?
Açayım mı onu?
Açın bakalım içini. Banu hadi biz de bir yandan şu, e, şu platformu kuralım. Çevir anneciğim şunları.
Aa, şu da varmış.
Bak bunları böyle koyacağız. Şöyle dizelim bunları biz. Bahar sen de onu aç anneciğim. Hangisi çıktı içinden?
Dur ben Yok anne.
Yardım edeyim mi anneciğim?
Jelibon gibi.
Jelibon gibi mi? <laughs> Arkadaşlar acaba hangi figür çıkacak? Ben çok merak ediyorum ya.
Aa, bu da varmış. Bu da varmış.
Kızlar yeşil var, sarı var, kırmızı var, mavi var. Acaba hangisi çıkacak? Anneciğim zorlama, ver ben açayım istiyorsan.
Aç. Bak açılıyor anne.
Yardım edeyim. Açamazsın anneciğim, çok zor açılıyor bu.
Açayım açayım.
Ay acaba hangi...
Açayım.
Anneciğim niye aldın? Kızlar açtım, içinden kim çıkartmak ister?
Ben.
Çıkart bakalım hangi renk çıkacak?
Nereden?
Hangisi çıktı Bahar? Göster bakayım anne.
Mavi çıktı.
Mavi mi? Anneciğim bununla çok uyumlu olur bence mavi.
Bak.
Çıkart bakalım.
<laughs>
Wow, bakayım. Ay bu nasıl zombi böyle ya?
Anne ben, ben de bakayım.
Küçücük. Bakayım anneciğim bakın. Kızlar bunu yere kim düşürürse oyunu o kaybedecek. Aa, bu ne? Kartı mı çıktı içinden? Baksanıza kartı da çıktı. Hadi bakayım şunu bir an önce yapalım kızlar. Şunu ayarlayın bakayım hadi. Aa ayaklarını takmadınız. Bunları takmadan olmaz. Bunları da takalım alta.
Nereye tak?
Evet arkadaşlar biz oyuncağımızı kurduk. Ortaya da şöyle çok minnoş tatlı bir zombi çıktı.
Anne bize de şu çıktı ama.
Evet kartı da geldi. Hadi bakalım kızlar şimdi başlıyoruz.
Dur önce ben vuracağım.
Önce kim başlayacak?
Ben.
Hadi bakalım Bahar. Çok dikkat et. Allah Bahar düşürdü. Aferin Bahar'a, zombi düşmedi. Allah Banu Alya da düşürdü.
Düşürdü.
Tamam hadi devam edelim oyuna. Allah Bahar da düşürdü. Banu Alya devam et, sonra alırız, otur yerine. Evet Banu Alya geri geldi. Şimdi Banu Alya sen kıracaksın anneciğim. Hangisini tercih ediyorsun?
Onu.
Tamam hadi kır bakalım.
Kır kır. Çok hızlı bastı.
Hadi Banu Alya. Allah! Zombi sürükleniyor. Allah, zombi geliyor kızlar. Heh, Banu Alya da kırdı Bahar.
Ama iki tane kırdı.
Tamam, sıra sende anneciğim.
Ben de iki tane kırdım.
Hayır, bir tane kıracaksın. Allah, Bahar da kırdı. Banu Alya da sıra. Allah, bu zombiye yaklaşıyorsunuz, dikkat edin.
Evet.
Her an zombi de kırılabilir, dikkat edin. Abi iki tane kırıldı Bahar, iki tane kırdı anneciğim, dikkat edin, zombiye yaklaşıyorsunuz. Banu Alya dikkatli ol. Allah, zombi yaklaşıyor. Heh, aferin Bahar, geriler. Bahar üç tane kırıyordun neredeyse, onu bırak. Banu Alya da sıra. Bay zombi. Kızım adım kaldı, bir adım kaldı. Çok dikkat edin Bahar, Banu Alya. Oynatmayın zombiyi. Şşt, durun, aynı anda değil. Allah, bakın zombi burada kızlar. Hii! Zombi Bahar düşürdü arkadaşlar. İlk cezamız Bahar'a. Banu Alya, Bahar'a ne ceza verelim anneciğim? on saniye bu.
Ben.
on saniye boyunca bence bir ayağının üstünde beklesin. Bahar geç bakayım. Çabuk. Evet, başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bahar geç yerine, tekrar başlıyoruz. Kızlar bu sefer zombiyi kim düşürürse daha büyük bir ceza olacak. O ne olacak biliyor musunuz? Şimdi ben bir tane abur cubur getireceğim. Kim zombiyi eğer düşürme, düşürmemeyi başarırsa o abur cubur onun olacak. Anlaştık mı?
Tamam anne.
Kızlar yeni turumuz başlıyor ve bu turun kazananı bu güzel çilekli şekeri yemeye hak kazanacak. Hayır, otur bakayım yerine. Kızlar zombiyi kim düşürürse o bu çilekli şekerin sahibi olamayacak. Anlaşıldı mı kızlar? Ona göre bu sefer oyunu çok ciddiye alın. Hadi bakalım kim başlıyor?
Ben.
Hadi bakalım.
Ben bir tane de şunu istiyorum.
Hadi Bahar biraz daha hızlı anneciğim. Allah. Hadi. Allah düşürdü. Hadi bakalım Banu Alya, sıra sende, bak bu çilek şeker sizi bekliyor. Ay acaba zombiyi kim düşürecek arkadaşlar, çok merak etmeye başladım. Bahar mı düşecek, Banu Alya mı? <gasps> Bu güzel çilekli şeker kimin olacak acaba? Allah! Banu Alya çok düşürdün anneciğim, ne yaptın? Bahar bir tane bir tane anneciğim. Banu Alya da sıra. <gasps> Allah dikkat edin. Banu Alya bir tane diyorum. Şşt, Banu Alya iki tane olursa bak hakkını kaybeder. Allah sıra sende şimdi Banu Alya. <gasps> Zombiyi düşürdüm Banu Alya. Hayır anneciğim, Banu Alya. Şşt, Banu Alya hayır diyorum. Banu Alya bu ablanın. Al bakalım anneciğim Bahar. Otur bakalım. Bu çilek şeker senin oldu.
Bir tane daha.
Bak ablan sana veriyor, sen de pay- Allah, Banu Alya hepsini istiyor Bahar.
Hayır, bir tane. Ha, benim ben kardeşim.
Banu Alya hepsini istiyor herhalde. Bahar hadi bir kere anneciğim sen de kardeş. Banu Alya ama niye hepsini? Allah ne yaptın Banu Alya?
Arkadaşlar Banu Alya sinirlendi. Hepsini yıktı. Ne yapıyorsun? Anneciğim ne yapıyorsun? Ayaklarını niye çıkartıyorsun? Bak kıracaksın şimdi. Ay Banu Alya çok sinirlendi. Bahar şekerin tadı nasıl anneciğim?
Tamam.
Bahar kardeşinle de paylaş. Yazık ya. Hadi bir kere onu da ver. Hadi bir bay bay yapın arkadaşlarınıza.
Ben anne bir tane daha oyun oynayalım.
Tamam hayır, biz oyunumuzu oynadık bitirdik. Şimdi arkadaşlarımıza bay bay yapıyoruz.
Hadi bay bay arkadaşlar, siz de bundan alın.
Görüşürüz arkadaşlar. Ama Banu Alya niye ağlıyorsun? Ama zombiyi düşürdün, acele ettim. Ben sana dedim ki dikkat et Banu Alya dedim, düşürme dedim. Bak düşürdün.
Daha bir tur daha oynayalım.
Son bir tur daha mı oynayalım?
Evet.
Tamam o zaman ver şekeri bana. Şekeri bana ver. Bu sefer kim düşürürse ona o kişi alamayacak. Bakın sonra ağlamak yok, tamam mı kızlar?
Tamam.
Hadi tekrar bunları yapalım. Evet arkadaşlar, tekrardan son bir turumuz daha başladı. Bu sefer gerçekten kim düşürmeyi başarırsa bu zombiyi o şekeri alamayacak.
Hadi ben başlıyorum.
Hadi bakalım başlayın. Evet Bahar en köşedekinden başladı arkadaşlar. Zombiyi düşürmek istemiyor çünkü bu çilekli şekerin sahibi olmak istiyor. Hadi bakalım Bahar'da sıra. Bahar Allah maviyi düşürdü. Zombi hala ayakta arkadaşlar, düşmedi. Evet Bahar düşürdü. Sıra kimde? Banu Allah Banu Alya da düşürdü maviyi.
Sen en kolayını aldın.
Banu Alya dikkat et. Banu Alya zombi oynuyor. Anneciğim çok dikkat etmeniz lazım. Zombiye yaklaşıyorsunuz. Banu Alya düşüreceksin gene. Dikkat etsene anneciğim. Hadi. Dikkatli dikkatli bir şekilde. Allah. Tamam. Allah. Banu Alya dikkat et. Allah çok az kaldı. Banu Alya. Anneciğim yine sen düşürdün. Ve çilek şeker ablanın oldu. Ne yapıyorsun bak Banu Alya? Hep yeniliyorsun. Yapma öyle anneciğim, kırarsın Banu Alya. Ne yapıyorsun?
Bana
Ben bu oyuncağı kaldırıyorum. Başkalarına vereceğim. Çünkü siz bunu, Banu Alya bunu kırmaya çalıştığı için. Bahar kardeşinle de paylaş o zaman anneciğim.
Hayır.
Banu Alya ama hem düşürüyorsun hem oyunun başında kuralları kabul ediyorsun. Bir de ağlıyorsun anneciğim ya. Bir daha oynamayacağım sizle oyun.
Bak bak bak.
Bahar. Sen de inadına gösterme. Tamam gel, başka bir tane daha vardı. Gel ben de sana onu vereyim gel. Gel diğer çilek şekeri de sana vereyim, tamam mı? Hadi gel bakalım.
Aa!
Yürü mutfağa. Ay arkadaşlar ben böyle bir lazer aldım. Şimdi bakalım Bulut gelecek mi lazere?
Ay. Ay.
Kızlar bakın.
Ay, o ne? O ne?
Lazer aldım. Bulut için. Bulut'la oyun oynayalım diye aldım. Allah. Ay, ay.
Ben de yakalayacağım.
Banu Alya çekil. Banu Alya çekil. Hayır anneciğim siz yakalamayın. Çık o yakalasın anneciğim. Çık. Bahar çık. Bahar çık annem, çık çık çık. Banu Alya çık. Çekilin bakayım. Al bakayım. Bulut yakala. Yakala oğlum. Burada. Banu Alya çekil sen. Banu Alya siz bir çekilin kenara. Bulut. Gel oğlum gel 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 gel.
Anne kapıyı kapatacağım.
Bulut.
Anne.
Anne çok güzel oynuyorlar.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Dur. Evine girecek mi bakalım? Bahar bir çıksana anneciğim, bir çık.
Anne bu evi yarın yapmıştı değil mi?
Evet. Banu Alya çık, Banu Alya çık. Banu Alya çık.
<laughs> Babamdan dedi.
Evet. Bulut al oğlum gel. Banu Alya çek, biz duvara götürelim.
Anne ben de yapabilir miyim?
Dur anneciğim bir dakika.
<laughs> Anne zıplıyor duvara yalnız.
Evet nasıl zıplıyor.
<laughs> Anne çok güzel zıplıyor.
<laughs> Bulut oğlum.
<laughs>
Bahar nasıl hopluyor gördünüz mü? Çok sevdim. Banu Alya çekil ama sen olunca bak senin üstüne geliyor. Çekil anneciğim. Bulut. Kafasına bak kafasına. Yemek mi yiyor? Su içiyor değil mi? Acıkmış mı kızlar?
Evet.
Bulut. Gel oğlum gel. Şu an çok susamış arkadaşlar. Şu an lazere gelmiyor Bulut. <laughs> Bahar bak bak Bahar nasıl geliyor.
Anne ben de yapabilir miyim?
Tamam al bakalım, sıra sende, sen yap biraz.
Nerede?
Bastır anneciğim, düğmesine bastır. Bastır, sürekli elini bastıracaksın. Basık duracak elin.
Ha.
Görmedi daha. <laughs> Bahar yakalamaya çalışıyor. Bu tarafa getir, bu tarafa getir anneciğim.
Sonra da ben de şey yap.
Tamam. Bahar ama basılı tutmuyorsun anneciğim, öyle olmaz ki. Basılı tutacaksın. Banu Alya'nın <laughs> Banu Alya'nın ayağını ısıracaktı.
Şimdi bana ne?
Bulut.
Anne sen niye görmüyorsun?
Oğluşum. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Anne niye sen görmüyorsun?
Hop, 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 hop.
Niye nerede sen çalışıyorsun?
Ben yapayım.
Gel bakalım, al bakalım, al, al.
Ben yapayım.
Al bakalım. Bahar, Bahar bak, bak, bak. Hop. <laughs> Bahar bak bak. Anneciğim nasıl zıplıyor gördün mü Bahar? Hop.
Gördüm.
Evet, ben yapabilirim.
Altına mı yaptı yoksa? Bakayım, kokla bakayım Bahar. Yapmış mı gerçekten? Bez getir anneciğim, ıslak mendille hadi.
Evet.
Sen, sen altına mı yaptın sen? Çiş mi yaptın sen? Seni gidi yaramaz seni. Ne yapıyorsun? Heh, emziğini al tamam. Tam emziğini al. Şimdi tertemiz yapacağız seni. Niye atıyorsun emziğini? Atma yaramaz bebek. Bak burada oyuncağın var. Aa, niye böyle yapıyorsun? Bak güzel güzel oyna bak. Çok güzel değil mi bebiş? Al bakalım oyuncağını. Bahar ablan şimdi getirecek, altını değiştireceğiz. Tertemiz olacaksın tamam mı güzel bebek? Gıdı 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 seni. Bahar hadi anneciğim. Bahar. Aa, bezini bulamadım acaba? Gideyim ben bakayım bakayım Bahar'a. Bahar. Anneciğim bezi içerideydi, bulamadın mı sen Asel Mira'nın? Neredesin? Aa, bulamadın herhalde. Buldun mu?
Getirdim.
Getir anneciğim getir. Aferin sana. Pişik kremini de getirmiş.
Efendim biraz geldik.
Hadi bakalım abla sen altını değiştir tamam. Ben de o arada Asel Mira'yı oyalayayım. Asel Mira anneciğim. Oyun mu oynuyorsun sen? Şimdi küçük ama ay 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 annesini öpüyor. Annesi yesin bu Asel Mira'yı. Ya sen çok mu küçüksün?
Şöyle ıslak mendili de koyayım.
Sen, elimi mi ısıracak? Allah bu yaramaz elimi ısıracak. Elimi ısıracak. Temizledin mi ablası?
Anne dur şu pişik kremini de
Tamam hadi bakalım. Temizle ablası. O pis bezi de at. Aa, al bakalım hadi. Hemen onu at da gel. Bunlar da burada dursun.
Anne.
Anneciğim kardeşinin e, karnı da acıkmış olabilir. Mi, biberonu vardı mutfakta, onu da getir anneciğim, tamam mı? Onu mutfağa at, onu nereye götürüyorsun? Çöpe atacaksın ya şaşkın, çöpe at. Kardeşinin biberonda sütü vardı, onu da getir. Acıktın mı sen? Ay acıkmış benim kızım. Ay, oy elimi öpüyor, gel bakayım sen. Getirdin mi? Ver anneciğim hadi verelim kardeşine.
Ben vereceğim.
Ay hadi sen içir bakalım. İçir ablası, içir sen içir. Ha? Kendi içmez annem çünkü daha küçük ya. Boğazına falan kaçabilir. İç bakalım iç. Hem sütünü içerse belki uyur biliyor musun?
Yarasın. Evet.
Hadi iç bakalım.
Tekrar altına yapabilir.
Evet sütünü yiyeceksin de ondan sonra da sallayalım onu. Daha içmiyor herhalde. Doymuş. Ablası doymuş. Peki sen ayağında sallar mısın aşkım?
Sallarım.
Asel Mira'yı ayağında salla birazcık. Otur sen anneciğim, ben Asel Mira'yı veririm senin ayaklarına doğru. Otur sen. Heh. Gel bakalım Asel Mira, ablanın kucağına doğru gidelim. Salla bakalım ablası Asel Mira'yı.
Anne bu çok ağır.
Ee, e. Aa öpüyor seni, gördün mü? Çok seviyor. Ha, emziğini de ver hadi bakayım. Ee, ee, ee. Hadi bakayım Asel Mira, iyi geceler anneciğim. Ee, gözlerini kapat. Allah kız ne yaptın? Çocuğu düşürdün. Kaldır bakayım. Kaldır çocuğu. Kaldır kaldır tut. Kardeşini tut. Kalk bakayım Asel Mira, sen de yattın yani kalkmıyorsun dur. Heh, Heh. Şimdi salla ablası. Eee ee, ee.
Ne yapıyor?
Asel Mira ne yapıyorsun?
Aa!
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 Ay saçını çekiyor. Hayır. Hayır Asel Mira bırak ablanın saçını. Hayır Asel Mira çok yaramazsın. Anneciğim saçını niye toplamadın? O çekiyor ya.
Sallamayacağım, sallamayacağım ha.
Sallamayacak mısın? Tamam ben sallarım. Ağlama tamam. Anneciğim sen git hadi. Kendi kendine birazcık oyun oyna. Onu ben sallarım anneciğim, uyuturum.
Gazını çıkartıyor.
Çıkart bakalım gazını. <laughs> Anneciğim ne yapıyorsun? Gel anneciğim gel, ben sallayacağım seni Bahar.
Çıldırdı.
Anneciğim sen hadi git birazcık derslerini yap. Ben kardeşini uyuturum. Gel. Gel Asel Mira gel anneciğim. Eee kızıma ee. Piş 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 piş. Eee ee, Asel Mira ee, ee anneciğim ee. E kızıma ee, ee. Ne yapıyorsun kız? Kameraya vuruyor bak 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 yaramazı. Yapma bir daha sakın öyle şeyler. Ee, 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 ee. Bahar anneciğim gözlerini kapat, hemen sütünü getir. O arada karnını iyice doyuralım anneciğim, getir. Getir getir getir.
Soğumuş mu diye bakayım mı?
Bak bakalım hadi.
Yok.
İyi mi?
İyi,
İyi hadi al bakalım. Piş, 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 piş. Anneciğim bu uyuyunca, bu uyuyunca bize ne yapalım biliyor musun?
Allah sabır.
Yukarı oyun odasına çıkaralım, orada oyun oynayalım.
Oo.
Asel Mira'yı uyuttuk mu başka işimiz kalmayacak. Hadi gidelim. Piş, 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 piş. Ee, ee, ee. Anneciğim uyuyacak gibi.
Hani posunu kaçırsa.
Yok anneciğim kafasını yüksekte tutuyorum ya, bir şey olmaz. Sen tut anneciğim iki dakika bir ver onu. Heh. O uyudu, şimdi ben onu koltuğa yatıracağım. Biz de yukarı çıkalım, güzel güzel oyun oynayalım. Heh, bitmek üzere değil mi anneciğim, bakayım. Bitti bitti tamam. İyice içsin. Bakayım. Tamam bitti, tam dursun. Hadi gel biz yukarı çıkalım. Ay ben de şunu...
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Aselmira diyor. Kim ağlıyor?
Kim ağlıyor bilmiyorum ki. Banu Alya uyuyordu. Acaba uykusunda bir şeyden mi korktu? Hadi gidip bakalım bir. Banu Alya?
Bana.
Ay ne yapıyorsun Banu Alya? Kız ne yapıyor bu?
Aa.
<laughs> Banu Alya. Banu Alya. Ne? Ne?
Agu gugu diyor.
Agugugu mu? Kızım çocuk uyudu, konuşmayı mı unuttu acaba? Banu Alya. Banu Alya. Kızım kalksana, ne yapıyorsun? Ne engası? Kalk anneciğim hadi gel. Banu Alya. Aa, bak kendine gelir misin Banu Alya? Anneciğim sen bebek değilsin. Kızım Banu Alya.
Ben aşağımayayım.
Asel Mira mısın? <laughs> Bahar ne diyor bu kardeşin ya? Banu Alya. Kızım Asel Mira.
Ben aşağımayayım.
Asel Mira içeride ya efendim.
Aa anne galiba anne rüyasında görmüş.
Rüyasına. Hii, rüyanda sen bebek miydin? Kızım sen hala rüyanın etkisinden kurtulamadın mı anneciğim ya? Sen Asel Mira değilsin. Asel Mira içeride ya anneciğim. Kardeşin küçük bebeğimiz var ya Banu Alya.
Ben aşağımayayım.
Asel Mira falan değilsin anneciğim. Sen Banu Alya'sın baksana.
Ben aşağımayayım.
Hala Asel Mira'yım diyor ya. <laughs> Çocuğum nasıl bir etkili rüya gördün sen? Allah'ım hala ağlamaya devam ediyorsun.
Bak üstüm böyle.
E neyle anneciğim?
Aa üstüm yok. Bak çocuğuma. Aa.
Ne oldu? Senin başka kıyafetler mi vardı rüyanda?
Anne ben yağ doymuşum.
Değil mi anneciğim? Senin bunlar yok muydu üstünde? Nasıl kıyafetler vardı?
Bebek servetleri vardı.
Ay kıyamam. Sen kendi bebek gibi mi hissediyorsun? Ama anneciğim sen hala zaten bizim bebeğimizsin.
Evet.
Biz seni bebek gibi seviyoruz.
Da.
Rüyanda ne yapıyorduk sana? Anlat. Ya hayır tabii ki de bebek olma yani tekrardan. Bir tane bebek yeter. Rüyanda ne yapıyorduk bir anlat bakayım bize.
Bir bu
<laughs>